Evet, evimin girişi, apartmanımın girişi. Buradan dış kapıdan giriyoruz arkadaşlar. Sonra böyle kapıyı kapatıyoruz. Merdiven böyle girişimiz, üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkıyoruz böyle. Şimdi böyle A kalpli kapımız var. Açıyoruz. Üst katımıza giriyoruz. Böyle evimizin, merdivenimizin başı böyle süslü, güzel. Böyle giriyoruz. Terasımız böyle. Üst kat teras, teras kat burası. Kombimiz, peteğimiz var. Buradan şöyle yatak odamız. Ütü masamız var. Ütümüz var. Komodinimiz var. Kitaplarımız, mumlarımız var. Seni seviyorum yastığımız. Yatağımız. Böyle. Pervanemiz var sıcak olursa diye. Teras katımız, yatak odamız böyle. Dolabımız. Arkadaşlar karşıda banyomuz. Böyle dolap. Böyle. Çift kişilik yatağımız var. Yatak odamız büyük, geniş, ferah. Duvarda, havada pervanemiz var. Serin, böyle serinletiyor, şey yapıyor. Böyle geçiyoruz arkadaşlar. Sonra banyomuz, işte klozetimiz, çamaşır makinemiz, lavabomuz, çamaşırlığımız, doğalgazımız var, saç kurutmamız var, çamaşır makinemiz, duşakabinimiz, banyoda dolabımız var. Kıvır zıvırı koymaya. Böyle çıkıyoruz. Sonra işte balkonumuzun kapısı böyle açıyoruz arkadaşlar. Evet. Manzarası böyle güzel manzaralı apartman şeyimiz böyle bak. İşte bulaşık makinemiz var. Buzdolabımız var burada böyle. Çaycımız yeni sıfır. Philips'in, Arçelik'in kahve makinemiz var. Tahtalarımız var. Süs kabaklarımız burada. Buzdolabımız var. Açıyoruz böyle Bosch'un. Beko'nun bulaşık makinesi. Arkadaşlar ondan sonra her şeyimiz mevcut.
Tasımızdan tabağımızdan tut tertemiz her taraf. Tencerelerimiz. Çöp kabımız var. Musluğumun altı daha yeni. Dolaplarım Koçtaş'tan aldım. Sıfır her şeyim. İşte çekmecelerimde çay bardaklarım, su bardaklarım, kahve fincanlarım, tabaklarım, çatalım, kaşığım. Arkadaşlar böyle güzel, böyle burası böyle teras kafe gibi oldu burası. Koltuklarım, yemek masam, süs kabaklarım. Böyle yazlık olduğu için süs daha yeni düzeltiyorum, şey yapamadım böyle manzarası. Gece işte böyle otantik lambayı yakıyorsun, böyle çok güzel ışıl ışıl yanıyor burası. Çok güzel. Haydi'nin dağlarını görüyor. Yemek masamız, sandalyemiz var. Çift kişilik koltuğumuz var. Tek kişilik var. Ocağım daha yeni geldi. Doğalgaza bağlanacak. Ocak, doğalgazımız var burada. Gazımız var. Set üstü ocağımız var. Her şeyimiz mevcut. Eksik bir şeyimiz yok evde. Böyle güzel teras. Manzarası güzel. Karşısı yeni devlet hastanesi yapılıyor. Villa tarzı evlerimiz. Manzarası arkadaşlar. Evimin manzarası böyle teras katı manzarası evimin böyle. Manzarası güzel evimin. Güzel 1+1. Koçtaş'tan aldım şeyleri, tezgahları sıfır güzel. Her şey var. Yani bir kişinin ihtiyacını görecek. Dağları, tepeleri görüyor. Haydi'nin dağlarını görüyor. Aşağısı deniz, denize karşı. Böyle tepeleri, yeşilliği görüyor. Buradan da yatak odasına giriliyor arkadaşlar böyle. Çift kişilik şeyimiz var. Bazanın altında yataklarımız var. Yer yatağı yapmak için böyle kamp yapmak için güzel böyle işte evim böyle 1+1 manzarası yine şeyi yine böyle güzel. Manzarası çok harika burası. Güzel. Kışın soğuk olmuyor. Peteğim var. Kışın burada petek yanıyor. Doğalgazım var burada. Hiç soğuk olmuyor. Camlar ısıyı hapsediyor. Güzel ya, yazlık yani, güzel manzarası. Buradan da böyle tezgahtan da dışarı bakarak böyle bulaşığını yıkıyorsun. Makine de var böyle güzel. Cama kendi.
Evimin görünümü böyle arkadaşlar. Yazlık ev olduğu için böyle süslerim şıkır şıkır, ben çok seviyorum böyle süs, işte kabak, süs kabakları, süslerim var, balıklarım var burada böyle güzel balıklarım, kelebeklerim var. Yine balığım var böyle burada. Gece otantik yanıyor burası, ışıl ışıl yine böyle süsüm çok.